Ev kredisinde şöyle bir şey daha vardı. Ee, yani misafir etme gibi bir durum, yani şimdi neden ev kredisi diyoruz ve ekstra vermek e, şey vardı. Çünkü ev kredisi verdiğimiz kişiler ev satın alıyor ama daha sonra atıyorum bir turiste bu evi kira e, şey yapıyor, kiraya veriyordu. Böylelikle e, döndürebiliyordu. Bu bu sanırım İzmirliler için geçerli olan bir şeydi ama sadece. Yani bu sadece İzmir'de olabilen bir şeydi. Yani İstanbul'da böyle bir şey olamıyordu ama İzmir'de böyle bir şey oluyordu. Bu yüzden ev kredisi dedim. Hani yatırım kredisi demedim. Ev kredisi adı altında veriyoruz. Çünkü orada ev aslında bir yatırım, bir de yani kazançlı bir şey olabileceğini düşündüğüm için. Ama İzmir'de böyle bir şey vardı. Türkiye İş Bankası diyorum. Yani ev, bu ev kredisi veriyoruz. Ee, ama bu ev kredisi ev alan e, kişiler bunu İzmir'dekiler yapabiliyor sanırım. İzmir'e turist olarak birini getiriyor. Turist o İzmir'de kalıyor ve kaldığı sürece kira ödüyordu. E, bunu İzmirliler yapabiliyordu sanırım. E, şeyler e, İstanbullular da bu pek yapamıyorlardı galiba İstanbullular. Ama böyle yani. Ki e, Türkiye İş Bankası olarak bir de bizim ilk başta İzmir'de şubemiz vardı. Biz İstanbul'a şube açmadık ama dönemin hükümeti İstanbul'a şube atacaksın diye şey yapıyorduk. E, bu hukuksuz bir e, dayatmaydı diye böyle dedik, tepki gösterdik. İstediğimiz yer şube açarız, biz zorunda mıyız dedik bütün şeylerde şube açmaya falan, böyle davrandık e, hükümete. Ama sonra yasa kanun çıkıyor. Her şirk, e, her bir şirketin ya da bir şekil şu şekilde iş yapan bir şirket başkentte şube açmak zorunda diye bir şey çıkıyor. Bir kanun ne çıkartıyorlar? Öyle artık şirketler mecburen başkentte bir ofis bulundurmak ya da bir ofis ya da bir şube bulundurmak zorunda oluyordu. Böyle bir kanun çıktı ama başkent Ankara'ydı, İstanbul değildi. E sonra biz Türkiye İş Bankası olarak Ankara'da bir şube açmak zorunda kaldık. E, aynen böyle oldu. E, şöyle verilere baktığımızda doğru, hani bir şehir bizden aldığı parayı faize geri ödeyebilme öde, ödüyorlarken diğer şehir ödeyemiyordu filan falan. E, haliyle biz o şehirde ikamet eden, yaşayan veya e, tanıdıkları bulunan kişilere kredi vermiyorduk. Çünkü o şehirde kredi, verdiğimiz krediler geri dönmüyordu. Böyle bir analiz sistemimiz vardı. Biz buna göre e, ayar biçiyorduk. E, yani buna hani talepte bulunuyor, belgelerini veriyor. Biz karar veriyoruz. Kime verirsek istediğimize veririz yani. Sonuçta kredilerine tefecilik yani bir nevi, anladın mı yani? İstediğimize veririz yani. Kanunen öyle yani. Her istediğine vermiyorsun. Kim ister? E biz böyle bir şeyler olabilir. Emin değilim. Ya bu duruma gelmedik yani. Çünkü bir İzmir'de şube var. Bir de kanun çıktığı için Ankara'da şube açtık. Hani Türkiye'nin bütün eyaletlerine şube açma diye bir kanun olmadığı için İstanbul'da şube açmadık. Ankara'ya mecburen şube açtık. Hani da yani şeysin ama İstanbul'sun ama İzmir'e gelip bankada şey yapabiliyorsun haliyle. Ama diğer yandan e, Ankara hükümet e, şey çıkartıyor zorunluluk.
Ee, Böylelikle Ankara'da bir şube açmak zorunda kalıyoruz Türkiye İş Bankası olarak. Yani gördüğünüz gibi Türkiye İş Bankası hakkında bayağı bir şeyim var. Hmm. Türkiye İş Bankası'nın ilk şubesi de İzmir'dedir. Hani yani, yani Ankaralılar hani kredi başvurularına bulunabilir gibi bir şey diyeceğim ama e, biz kredi vermek zorunda değiliz gibi bir şey diyeceğim ama sanırım biz Ankara'da yat-, şirketlere yatırım yaparak bizim Türkiye İş Bankası kar elde ediyordu. Onu da söyleyeyim, sanırım böyle bir şeydi. Yani, yani Ankara'da şube açtık ama şu bizim e, Ankara'da sonra Ankara'daki bir yerel birkaç şirkete biz yatırım yaptık Türkiye İş Bankası olarak. E, o şirket, e, Ankara'daki şirket kar elde edince bize oradan para akmaya başladı. Sanırım bu Ankara için geçerlidir. E, böyle oldu aynen. Ankara bize böyle şey yaptı ama e, onun dışında kredi verme konusunda böyle bir şeyimiz var. E, hani o, yani sonuçta biz belge istiyoruz ama hani sonuçta kadro uygun görürse o kimse ilgileniyor. Yani ben her belgeye bakmıyorum. Hani bir kuralımız var kendi içimizde. Onlar bakıyorlar. Bankacı eğitim almış diye bakıyor. Ona göre uygun görürse kredi veriyordu ama e, yani biz Ankara'da birkaç şirket bize şirket yatırım şirket olarak bize kar kazandıran Ankara'da yaptığımız yatırımlardı. E, Türkiye İş Bankası'na yatırım yaptık Ankara'ya. O şirketler para elde edip bizim bankamızın değerini, e, karını, cirosunu yükselttiler. Yani tabii hani bilmiyorum hani İzmirliler de kredi vermiş oldu, Ankaralılar vermiş oldu. Bir, yani anladın mı? O, o yanlış anlaşılma olmasın orası ama. Ee, böyle yani ilk başta İzmir'de kredi var, e, şubemiz vardı. Sonra kanun çıktı. Mecburen başkentte şube açmak zorunda kaldık ve açtık. Ama daha sonra yine bankaların önü açılarak, bankacılığın önü açılarak bankacı, bankalar şirketlere yatırım yapıla, yapabilir deniliyor. Türkiye İş Bankası olarak biz yatırım yapıyoruz ama bu böyle yarısını Celal koyuyor, yarısını ben koyuyorum. Limit belirliyoruz. Biz o limitle yatırımı yapıyoruz. Hani ben genelde sen koyduğun, senin koyduğun kadar ben de koyacağım Celal'e böyle dedim ama istisnai durumlarda ben de şey yapmış olurum, yükselt, ekstra bir yüksek koyuyorumdur. Tekne olarak benim Celal'den çok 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 fazla. <laughs> Yani Celal e, benim bana göre bir çerezdi. E, anladın mı? <laughs> Ama ben Celal'e böyle dedim. Senin koyduğun kadar koyarım dedim. Limiti, limitleri böyle belirliyorduk. Ben koyuyordum, o koyuyordu. Onunla Türkiye İş Bankası olarak Ankara'daki birkaç şirkete yatırım yaptık. O şirketler ürünleri sattı. Türkiye İş Bankası olarak bize para gelince biz kredi limitlerini arttırdık. E, böyle e, dediğim gibi kredi verme konusunda inceleyip sığ dök-, dokuyorduk ama e, dokuyorduk. Ev kredisi konusunda o şekilde. Yani ev kredi, bu dediğim gibi İzmirliler özel bir şey sanırım. İzmirliler ev kredisi alıyor ama aldıkları bu evle kiracı getir-, geliyordu. E, satın aldıkları evleri kiracı bulabiliyorlardı. Orayı kir-, kiracı geliyordu ve kira ödüyordu. Böylelikle ev kredisi alan İzmirliler Bu kredi yani iş yapıyordu, anladınız mı bu? E, ve hani yatırım yerine, çünkü yatırım yerine ev kredisini kullanmadım çünkü hani o şeyde ev kredisi e, yatırıma denk gibi bir şeydi ama böyle araç kredisine verdiğimiz zaten en son ara, ev kredisi verip vererek olayı kapat e, şey ettim ben. Sonra İstanbul olayları çıktı. İstanbullar İzmir'e göç etme olayları çıktı. Ama hani var yani Türkiye Bank İstanbul'da da bankalar var. Yani İstanbul'da da bir sürü bankalar var. İstanbul'daki bankalar ev, araba, yani biz araba ve ev kirası veremezken onlar araba, ev kirası yağdırıyorlardı. Hani şimdi ayrımcılık yapma olmayalım ama yani yanlış anlaşılma olmasın orada. Yani banka doluydu veriler doğrusu. İstanbullulara hem ihtiyaç hem ev hem araba kredisi veriyorlardı, anladınız mı? Yani biz sadece onlara sadece ihtiyaç kredisi verebiliyorduk. Celal'le bizim banka, Türkiye İş Bankası. Ama sanırım tabii şimdi Ankara'da benim bildiğim hani çünkü Ankara'ya şube açıyoruz. Sonra e, bankaların önü açılıyor ve ya şey ettiğim e, Ankara'daki birkaç şirkete yatırım yaptığımız ve bu şirketlerden gelir elde ettiğimiz bu limit konusunda dediğim gibi elli elli Celal. Celal koyuyor. Celal'e sen koyduğun kadar koyarım dedim. Celal koyuyor, ben koyuyorum. Böyle belirliyoruz. Kar ettikçe de daha yatırımlarımızı büyütüyorduk. İş yapıyorduk. Böyle oluyordu hani temiz, rahat çalışıyorduk yani. Sıkıntı yoktu. İstanbul'lar göçene kadar İstanbul her şey herkes yani bir kıça tekmeyi yani tabii benim e, benim orada <laughs> yani gittiğim yerde daha çok param var. <laughs> Daha çok olayım var ama Türkiye İş Bankası için söyleyeceklerim şimdilik bu kadardır. Ama dediğim gibi var iki üç şey daha. Yirmi önce ki iki üç şey daha var. Dediğim gibi Ankara'ya zorunlu oldu, şube açtık. Sonra bir limit belirledik. E, şirketlere yatırım, bizim banka şirketlerden para kazanmaya başlıyor. Limitleri, kredi limitini artırıp ev kredisi verebilme aşamasına geçiyoruz. Ev kredisi, ev dememiz nedeni bir kere e, şu İzmirliler e, öyle kiracı alarak